Eski eşyalar satan bir dükkanda çalışıyordum. Bir gün, yaşlı bir kadın içeri girdi ve elindeki ahşap, oymalı bir kutuyu satmak istediğini söyledi. Kutunun üzerinde tuhaf semboller vardı ve kapağında tek bir kelime yazılıydı: "Fısılda." Kadına ne kadar istediğini sordum, "Para istemem," dedi. "Sadece ondan kurtulmak istiyorum. Ama sakın açma, ne olursa olsun." Bu tuhaf uyarı merakımı daha da artırdı. Kadın gittikten sonra kutuyu depoya götürdüm. Günlerce ona dokunmadım ama kutu aklımdan çıkmıyordu. Geceleri rüyalarıma giriyor, içinden gelen boğuk fısıltılar duyuyordum. Sonunda dayanamadım. Bir gece dükkan kapandıktan sonra depoya indim. Ellerim titreyerek kutuyu raftan aldım. Kapağına dokunduğum an, fısıltılar zihnimde daha net bir şekilde çınlamaya başladı. "Aç, bizi serbest bırak," diyordu sesler. Korkuyla karışık bir heyecanla kapağı yavaşça kaldırdım. İçi boştu. Hayal kırıklığıyla kutuyu yere bıraktım. Tam o sırada arkamdaki raflardan birinden bir şey düştü. Dönüp baktığımda, yerde duran porselen bir bebeğin bana baktığını gördüm. Gözleri, gözleri oynuyordu. Sonra yanındaki oyuncak asker kımıldadı. Depodaki bütün eski, cansız nesneler yavaş yavaş hareketlenmeye başlamıştı. Kutunun içi boş değildi, içindekiler ruhlardı ve ben onları ait oldukları nesnelere geri salmıştım. Kapı arkamdan çarparak kapandı ve fısıltılar şimdi kahkahalara dönüşmüştü. Dükkandaki her eşyanın gözü artık benim üzerimdeydi. Daha fazla hikaye için abone olmayı unutma.